Ve gol.
Spiker ol Emir.
Tamam. Tamam. Alperen'de. İkisi de koşturuyor. Ömer Asaf. Top out'a ya da kornere çıktı. Out'a çıktı.
Şu an 1-0.
Şu an 1-0. Ömer Asaf şu an ceza sahasına girdi. Alperen şimdi direkten çıktı. Hemen top out'a gitti. Alperen topun peşinde koşuyor. Alperen topun peşinde sayın seyirciler. Şu an korner oldu. Korner olacaktı ama Ömer Asaf tuttu. Ömer Asaf topun peşinde. Ömer Asaf ve gol. 2-0. Ömer Asaf sevincini de yaptı. Alperen topu dikti. Alperen penaltı. El.
Penaltı git, git oradan.
Topun peşinde el olmuştu. Ömer Asaf el yaptı. Alperen kullanacak. Topun başında Alperen. Ve gol mü? Değil sayın seyirciler. Şu an top Ömer Asaf'ta. Top. Topun peşinde ve direkt. Direkten devam eden top Alperen gol atamadı. Top out. Ve şu an Ömer Asaf topun peşinde.
Arkadaşlar şimdi hiç koşmadan gol atacağım. Bir dakika.
Alperen topu tuttu. Alperen, Alperen, Alperen çalım.
Bir dakika.
Alperen çalım.
Bir topu bir alabilirsem.
Ömer Asaf ve Alperen topun başından koşturuyor. Ömer Asaf'tan çıkan top korner oldu. Alperen korneri kullanacak. Şu an Alperen kullanacak.
Oğlum direkt kale.
Alperen, Alperen sizi gol mü? Direkt, direkt, direkt. Ömer Asaf topun peşinde. Ömer Asaf çalım atıyor Alperen'e. Ömer Asaf. Ömer Asaf. Ömer Asaf. Hadi, hadi Ömer Asaf. Ömer Asaf çalımlıyor. Ve gol. 3-0.
Uno, dos, tres. Aldık. Abi şimdi Barcelona forması var.
Ve Alperen başarısız. Top out.
Arkadaşlar size de soru. Durun. Size bir soru. Lamine Yamal mı Arda Güler mi? Yorumlara yazın, bekliyoruz.
Aynen, yorumlara bekliyoruz. Şu an Ömer Asaf topun peşinde. Şu an Ömer Asaf da. Şu an Ömer Asaf gidiyor topun peşinde. Ve gol mü? Hayır. Gol değil. Şu an korner Ömer Asaf için. Şu an gol mü? Gol. Evet. 4-0. 5'te bitsin. Alperen uzaktan gol.
4-1. Hadi 3 avans vereyim. 4-4 penaltılar olsun.
Tamam.
Oo.
Hadi penaltılardayız. Şu an penaltılardayız. Buradan mı?
Burada dur dur.
Şurada.
Başladı mı?
Evet.
Alperen
Alperen'e çekiyor. Alperen, Alperen.
Bir kere ol Emir.
Evet. Şu an topun peşinde. Topun peşinde diyorum. Ve gol mü? Değil. Şuraya geldi. Tam bura.
Arkadaşlar evet gol olmadı.
Aynen.
5 olan kazanıyor. İnşallah yenerim.
Şu an kaledeler. Gol mü? Şuraya çarptı tam.
Arkadaşlar bu arada bu uzun video izlemeyi unutmayın. Geliyor. Yama. Lamine. Evet.
Şu sanırım atamadı.
Arkadaşlar gelin bir şey diyeceğim. Bilerek atmıyorum. <laughs> Bilerek atmıyorum. Evet bu arada bilerek atmıyorum. Bu size duyurum olsun. Evet bu arada bunda atamazsın.
Kaçıncı penaltıdasınız?
Attım ben öbür. 2.
Tamam.
Bak bir formamı çek. Arkadaşlar bu forma şuradaki
Lamine Yamal. 19 numara. Tarihin yıldızı.
Yusuf Enes'i.
Ve tuttu. Alperen'den gelen top.
Oğlum öbür golü ben atacağım. Sen çok atandın sanki.
Şu an Fenerbahçeli Alperen kalede bekliyor. Ve Lamine Yamal yani Ömer Asaf şu an çekiyor.
Gol değil de bilerek yapıyorum. Yoksa ben bunları
Siz de gelsin bilerek gol atmış.
Bak diğerlerini atacağım söz.
Şu an Alperen topun başında.
Diğerlerini atacağım söz.
Şu an Alperen topun başında. Lamine Yamal <laughs> sağda bekliyor. Aa, gol değil.
Arkadaşlar gol olmadı ama suya değil.
Alperen atamadı. Ömer Asaf şu an topun başında. Ömer Asaf. Şu an Halley yani Fenerbahçe formalı.
Eğer ben bunu atarsam onlar atamazsa ben yeniyorum.
Şu an
Alo. Ben bunu atarsam onlar atamazsa artık ben yeniyorum oğlum. Üçüncü penaltı.
aynen.
Değil mi?
Ve gol! Sahalar titriyor. Sahalar.
Arkadaşlar eğer onlar gol atamazsa.
Bak sahalar titriyor, biliyor musunuz?
Arkadaşlar eğer onlar gol atamazsa ben yeniyorum. Üstümü çıkartayım mı? Yok çıkartmayayım.
Lan oha, ne yaptın? Soyunacak mı?
Biz bunu uzun olarak video ekleyeceğiz. Ne olur izleyin. Çok güzel bir video olacak.
Aynen. Lütfen like gelsin ya.
Eğer bu videoya 20 like gelirse.
Samet Kocabaş lütfen yorum atsın.
Dur. <laughs> Dur. Bak dur. Bakın bu video 20 beğeni gelirse, yok 20 çok. 5 beğeni gelirse ne yapak, ne video çekek?
Bence duba falan alalım, antrenman yapalım.
Onu duba.
Vlog çekek.
Sen arkadaşlar herhalde yarın çekebiliriz video.
Şeyde satılıyor oğlum.
Ama bu sefer
Aynen. Yarın akşam gelebilir o da.
akşam saat 6-7 gibi.
Aynen. 8'de de böyle skills falan çekeriz.
Arkadaşlar 6'da büyük ihtimal içecek içme videosu gelir belki. Hadi at.
Tamam. Piknik videosu gelir yani.
Evet.
Şu an Lamine Yamal yani Ömer Asaf peşinde ve bitti.
Ve bitti.
Kazanan Ömer Asaf.
Bitti. Şimdi bak sevincime bak.
<laughs> Top şuraya gitti arkadaşlar. Top buraya gitti. <laughs> Sevincime bak dedi. Başka bir isteğim var mı bilmiyorum.
Hadi bitirek.
Tamam.